Selamünaleyküm. Bugün 7 Mayıs 2025 Çarşamba. Mısırlarımız maşallah güzel gelişiyor. Havaların soğuk gitmesinden biraz fosfor eksikliği var, mor. Onlara da en kısa zamanda inşallah bir fosforlu gübre uygulaması yapacağız. Ot ilacında bir. Bugün hayırlısıyla yarım kalan meç yerlerini çektik. Şu 3,5 meçi ben çektim. Bunu da arkadaş çekti. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11,5. Burada daha önce çektiğimizden kıvrılım olduğundan traktör kayıyor. Yılan gibi oldu. Olsun. Buraya nasip olursa kırkağaç kavunlarını ekeceğim. Bundan sonrakilere de şu bölüme de Davut Bey aşağı yukarı 700 bir sıraya gidiyor. Bakalım ona göre ekeceğiz inşallah. Bugün akşamı meş çekmel ettik. Yamalar yaptık. Meş makinesi de burada. Şimdi götürüp vereceğim inşallah. Bakalım. Bir şurada dalgınlığıma geldi. Bir şurada kaydırmışım. İlk çektiklerim biraz güzel. Tek başıma yaptığımdan anca bu kadar. Hem arkayı kontrol et. Hepsini tek başıma yaptığım için bu kadarlık oldu. Durum bu şekilde. En kısa zamanda da mahsullerimizi ekeceğiz inşallah. Kanalı takipte kalın. Allah'a emanet, görüşmek üzere.